Bu kardeşiniz, bu şehrin her sorununu bakanlıklara taşıyan, Cumhurbaşkanına taşımak için elinden geleni yapan şu sorunu beraber çözelim. Bakın bırakın Kanal İstanbul'u bilmem neyi. Gelin Yavuz Türk'te kentsel dönüşümü çözelim. Gelin Sarıyer'de kentsel dönüşümü çözelim. Pendik'te, Kartal'da, birçok ilçemizde bu sorunları beraber çözelim. Binalarımızı güçlendirelim. Depreme dayanıklı hale getirelim. Bu işin çözümü birlikte olur, bir arada olur, bir araya gelirsek olur. İlçe belediyesi, büyükşehir belediyesi, devletin bakanlıkları, ama bakanla konuştuğumuzda hepsinin tek işareti var. Bize değil yukarıya söyle. Yukarıya söyle. Yani tek adam, bakın tek adam, her konunun tek kişide toplandığı bu sistem olduğu sürece ne Yavuz Türk'ün sorunu çözülür, ne Üsküdar'ın sorunu çözülür, ne de Türkiye'nin sorunu çözülür. Bu seçim, sevgili hemşerilerim, bakın bu seçim, bu sistemin gidiş seçimi olmalı. Bu sistem bütün konuları saraya tıkadı, tıkadı. Ve o saray bu milletin sorunlarına çözüm olamıyor. Enflasyonu yukarıya tırmandırıyor, dövizi yukarıya tırmandırıyor. Böyle oluyor. Ama biz diyoruz ki yeni sistemle beraber bu milletin evlatlarıyla, sizin liyakatli evlatlarınızla, onların tanıdığı 3-5 kişiyle değil, 3-5 insanı tanıdıktan, eş dosttan bakan yaparak değil, milletin evlatlarıyla biz bu memleketi ayağa kaldıracağız. Size söz veriyoruz. Yavuz Türk'ün de tapu sorununu biz çözeceğiz. Kentsel dönüşüm sorununu biz çözeceğiz. Bunlar yapamaz. Bakın bunlar sorunları çözemedikleri an ne yapıyorlar? Sorunları çözemeyince geliyorlar, diyorlar ki Ekrem terörist, Kemal Kılıçdaroğlu hain, o şöyle, bu böyle. Ağızlarından bu düşmüyor. Bakın sevgili hemşerilerim, bir, Cumhuriyet Halk Partili'ye değil, bakın Ekrem İmamoğlu'na değil, bu milletin hiçbir evladına bir Allah'ın kulu terörist diyemez kardeşim.
Herkes bu canım vatanın, bu memleketin bayrağına aşık, milletine aşık, vatanına aşık bir vatandaşıdır. Bunu niye yapıyorlar biliyor musunuz? Bir, çünkü yapacak bir şeyleri kalmadı. Çünkü seçimi kaybedecekler ve gideceklerini görüyorlar. Tek medet umdukları şey çamur atmak, iftira atmak, insanlarına laf atmak. Bu lafları atarak gerçek sorunların ve konuların üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Sevgili hemşerilerim, sevgili Yavuz Türk Mahalleler, seçime az kaldı. Sizden istirhamım, sizden istirhamım. Lütfen ama lütfen geçen seçimde sandığa gittiğinizden daha fazla sandığa gideceksiniz. Bu sefer sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçmek için gitmeyeceksiniz. İstanbul'u korumak için gideceksiniz. İstanbul'u korumak için. İstanbul'u bu rantçılardan korumak için gideceksiniz. Bakın Yavuz Türk'ten dönün, dönün böyle yüzünüzü öbür tarafa, koca koca gökdelenler. Onları yapan bunların Şehircilik Bakanlıkları. Ama onların gözü burayı görmez, orayı görür. Çünkü onlar beton işinden iyi anlıyorlar. Onlar kanal işinden iyi anlıyorlar. Rant işinden iyi anlıyorlar. Biz insanın ihtiyacından iyi anlıyoruz. Onun için sevgili annelerimize bebekleriyle gezmeleri için, 0-4 yaş arası çocuklarıyla dolaşmaları için ücretsiz anne kartı verdik. Ücretsiz anne kartı verdik. Ben anne kartı vereceğim dediğim zaman Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki o zaman kimin parasını kime veriyorsun? Ben de dedim ki milletin parasını millete veriyorum. Sana ne? Sana ne? Onun için hiç kreş yoktu, kreşler açıyoruz. Onun için bakın anne kartı 500 bine yakın anne kullanıyor. Onun için hiç öğrenci yurdu yoktu, sıfırdı. Şimdi 5000 yatak kapasiteye ulaştık. Bunun gibi nicelerini anlatabilirim. Siz bu memleketin insanları olarak elinizi vicdanınıza koyup adaletinizi ve ahlakınızla, erdeminizle baktığınızda Eminim ki komşularınızla da konuşun. Eminim ki bu sistemi çöpe atacaksınız. Yeni sistemin gelmesi için de Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceksiniz. Sevgili hemşerilerim, pazara yarın değil, bir hafta sonra seçime gideceğiz. Bu seçimde mutlaka oy kullanacağız. Bu seçimde hep birlikte sandıklara sahip çıkacağız. Bu seçimde her bir arkadaşınızı teşvik edeceksiniz, ikna edeceksiniz ve bu sistemin değişimine katkı sunacaksınız. Her birinizin demokrasi kahramanı ve demokrasi neferi olmanızı istiyorum. Hep birlikte kazanmaya Yavuz Türk hazır mı? Hep birlikte çalışmaya, sandığa gitmeye hazır mıyız? İstanbul için, bu kardeşiniz için, bu güzel kentin o rantçıların eline düşmemesi için sevgi dolu yüreğimizle bu memleketin her köşesini ve İstanbul'umuzu korumak ve geliştirmek için size söz, her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Yavuztürk Mahallesi, kalın sağlıcakla. Haftaya pazar demokrasi bayramını kutlamak üzere. Sağlıcakla sizleri selamlıyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcımız Ekrem İmamoğlu'na ve çok kıymetli eşi Dilek İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Üsküdarlı hemşehriniz, milletvekilimiz Suat Özçağdaş'a hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz ve kendilerini sizleri selamlıyor. Aynı zamanda Millet İttifakı ilçe başkanlarımızı sizlere anons etmek istiyorum.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek.
Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanımız
Gençliğiniz